Arkadaşlar, ben Three Musketeers Gaming'den Deniz. Ee, ben daha önce sizinle Hearts of Iron dört serisi çektim. Fakat o seriye devam edemiyoruz, Türkiye serimize. Anlatayım, dinleyin. Ee, oyunun kayıt dosyası ilgili, save dosyası ilgili çok büyük bir sıkıntı çıktı. Kayıt dosyası silindi falan, bir şeyler oldu, tam anlamadım ben de. Devam edemiyoruz seriyi. Ama üzülmeyin, Hearts of Iron dört serimiz, e, oyunu, Hearts of Iron dördümüz farklı bir ülkeyle devam edecek. E, isteyen varsa yoruma yazabilir şunu oyna bunu oyna diye. Bu sefer modlu oynayacağım. Daha güzel olacak. Daha uzun e, soluklu bir seri çekeceğiz Hearts of Iron dört ile ilgili. Bizi affedin, özür diliyoruz bu Türkiye serisiyle ilgili. Yeni serim, yeni serimiz Cities Skylines. E, bilen vardır aranızda. Bir şehir kurma oyunu. Çok güzel bir şehir kurma oyunu. E, fakat biz bunu farklı bir şekilde oynayacağız. Hani normalde hani mesela belli bir para sınırı var vesaire ve e, belli insanlar şehre geldikçe nüfusa göre şey, bir şeyler açılıyor. Onları kaldırdım ben. Unlimited Money ile Unlock All var. Yani direkt hepsi açık ve sınırsız para olacak. Onun dışında bir sürü modumuz var. Ee, bir sürü burada asset var mod. Workshop'tan indirdiğim, Steam Workshop'tan. Ee, onlarla oynayacağız. Yani serbest takılacağız. Serbestçe şehrimizi kuracağız. Böyle güzel bir şehir kurmaya çalışacağız. Böyle mükemmel ötesi bir şehir kuracağız. Birazcık ee, ütopik takılacağız. Hangi harita olsun? Bak bu olsun ya. Şehrin adı ne olsun? Şehrin adı ne olsun? Adı Malatya olsun. Malatya. Yok yok. Nova Malatya. Evet, Nova Malatya. Şu telefonu sessiz alayım, kusura bakmayın. Evet. Nova Malatya'ya başlayalım. Missing. A default map theme will be used instead. Aa, bunun map theme'i bende yok ya. Doğru. Doğru doğru. Başka bir map theme seçmemiz lazım. Bunu bu olsun. Ha, Nova Malatya yani bu olsun. Tamam. Ee, bu haritayla Nova Malatya şehrimizi kuracağız. O Monaco haritası güzeldi. Onu ben temasını silmişim yani. O yüzden olmadı. Estetik sıkıntı çıkabilirdi. Neyse, bu haritayla oynayacağız. Sıkıntı yok benim için. Bu arada bayağıdır ben video çekmiyorum. Ege ile Batuhan çekiyor. Ben de özledim buraları. Ama I am back. Bitches. Tam gaz devam edeceğiz videolarımıza. Bu arada saate de bakayım telefondan. Tamam. Hmm, hadi yüklen, yüklen artık ya. Hadi ya.
Eee, oyun gayet güzel bir oyun, siz de seveceksiniz. Ve lütfen izliyorsanız, beğeniyorsanız beğenmeyi, abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Fikirleriniz bizim için çok önemli, tekrarlıyorum. Bu arada bir sürü mod kullandığımızdan dolayı bu yükleme safhası biraz uzun sürüyor ama sıkıntı yok. O sırada sohbet ederiz. Kanalımızdan bahsedelim. Ee, Ege Mount and Blade serisi çekiyor. Gayet güzel gidiyor onun serisi. Mount and Blade'den sonra e, bir Empire Total War Osmanlı serisi çekecek galiba. Botan'ın League of Legends serisi de güzel gidiyor. Onu devam edecek. Ben Cities Skylines Hearts of Iron dört serime devam edeceğim. Onun dışında belki, belki Total War Attila gelir. Bilemiyorum. Belki Civilization beş gelir modlu bir şekilde. Ee, hepimizin planları var. Ama bunun için destek lazım bize. Ee, siz lazımsınız. Siz olmadan olmuyor. Ee, bu da size bağlı artık. Sizin bileceğiniz iş. Ee, bu kadar fazla mod kullanmanın yan etkileri. Ee, şehrimizi kurarken dikkat edeceğimiz şey hani mükemmellik olacak. Böyle heykeller meykeller her yere dikeceğiz. Mükemmel bir şehir kuracağız. Ay ay. Evet, sonunda açılıyor. Yani üç dakika bekledik. Kusura bakmayın size. Bir dahaki sefere biraz daha mod-, modla oynarız. O kadar çok mod var ki bir yaklaşık elli sayfa falan mod var. Addon var workshop'ta ekli. altı yedi gigabayt. O yüzden kusura bakmayın. Neyse, büyük ihtimalle, e, videonun bu kısmını zaten ilerletmişsinizdir siz diye düşünüyorum. Evet. Kapat şu trafik prezidenti. Tamam. Evet, şimdi Nova Malatya'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen ilk önce şuraları bir alalım abi arsaları. Zaten paramız sınırsız abi. Ya bu aslında bir challenge gibi bir şey. Güzel bir şehir kurma. Şimdi bu da yeter mi gençler? Yeter bence. Tamam. Hop, kapat. İlk önce bir resource'lara bakalım. Oil, ore, forest, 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 forest. Tamam.
Şimdi yolumuzu klasik bir şekilde çekeceğiz. Ee, şuraya ben ilk önce şöyle bir belediye binası gibi, böyle bir merkez gibi bir şey yapmak istiyorum. Şu kısma. Hmm. Bir dakika. Sizce de olur mu? Şuraya şöyle bir, e, bir heykel, bir merkez. Bence gayet güzel olur. Hemen şuradan, ee... yok yok, ağaçsız olsun. Ağaçsız olsun, aynen. Şimdi yirmi. Evet, yirmi. Buradan da yirmi, yirmi, yirmi. Evet. Şimdi şöyle bir, e, belediye binası yerine şöyle bir üniversite binası koyacağız. Hani belediye binası yerine geçecek. Bunu mu koyalım, bunu mu koyalım? Bak bunu koyarsak eşitlenmiyor ama bunu koyarsak tam iki taraf tane üçer kare üçer kare. Aynen. Aynen. Bence çok güzel oluyor. Nova Malatya'nın yönetim binası olsun burası. Şimdi nasıl bir şey yapacağız? Nasıl bir şey yapacağız? Heh, şu otoparkı ben çok seviyorum ya. Tam böyle hani yeri dolduruyor ya. Çok hoş, şunu koyabilirsek. Sinir oldum. Sinir oldum, evet. Heh, sonunda. Sinir oluyordum yani. Sinir olmamı istemezsiniz. Devam edelim. Ee, şunu şu şekilde bir dakika, şu road anarşisini açalım. Evet, road anarşi moduyla gördüğünüz gibi normalde yapamayacağımız şeyleri yapıyoruz. Abi burası çukur halinde olmuş. Çok kötü olmuş ya. Hmm. Şuradan da yol çekelim abi. Bir dakika. Abi hayır. Kapanma ağzına. Niye kapanıyorsun sen? Niye yıkılıyorsun? Senin derdin ne ya? Ha? Şimdi şuraya acaba ne koyabiliriz? Petrol ofisi mi koysak? Ne alaka? Yani petrol ofisi olmaz. Şey, ee, heykel gibi bir şey koyalım hani. Bak. Ka- otopark. Otopark. Bu, bu önemli. Bunu koysak mı? Yok yok. Bunu şöyle köşeye koyarız abi. Aynen, bunu köşeye koyalım. Bakın şunları mesela. Bunları falan böyle, bunlar acayip wonderlar gibi düşünün. Bunları yapacağız hepsini. Stadyumlar vesaire. Heh, asıl government office buymuş abi ya. Bunu mu koysaydık acaba? Yok yok. Bu burada dursun. Bunu da şöyle buraya koyalım. Aynen, government office diye. Tamam, evet. Çok güzel abi. Nova Malatya şehri. Güzel başladık ya. Güzel oluyor bence. Bence gayet güzel oluyor. Bak aslında bunlar falan da varmış hani Amsterdam Palace Malas. Şunu mu koysak şu tam karşıya? Tam karşıya böyle. Bence güzel olur beyler. Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Oldu la. Harika oldu ha. Güzel oldu. Bu kadar güzel olacağını beklemiyordum. Tamam. Bu neymiş? Bu da bir garip bir heykel. Evet, işçi heykeli de var şurada. İşçi heykelini de koyacağız tabii ki de. Onu başka bir yere koyarız. Vay, kule mule ha. Kule diyorsun. Güzel. Kilise milise güzel. Heykel meykel diyorsun. Güzel. Bu ne abi ya? Tax office. Vergi dairesi. Değil mi? Vergi dairesi oluyor. Vergi dairesini de koyarım. Şöyle. Vergi dairesi olmazsa olmaz. İlktaş falan da burada. Ne kadar güzel bir vergi dairesi. Çok tatlı. Ee, saate baktım. Tamam. Bu ne abi? Large Opera. Opera çok önemli tabii ki. Operasız olmaz. Operasız olmaz. Neuschwanstein Castle. Bilmem ne Castle. Geç. Okuyamıyorum. Aqua, Aquarium. Hmm. Bu neymiş? Expo Center. Expo Expo geç hocam, daha onlar çok var. Science Center. Bu ne? Old Gothic Church. Eski Gotik Kilisesi. Gotik Kilisesi. Şöyle koyalım onu da. Kilisemiz de olsun yani. Kilise, cami, ağlama duvarı falan. Yani biz e, multi, e, multikültürel bir şehriz. Her kültürden insan barındırıyoruz şehrimizde. O konuda harikayız. Çok güzel oldu bak. Bence gayet güzel oldu. Şimdi şu araya ne dolduracağız abi? Şu araya, şuraları ne dolduracağız? O çok önemli. Ee, şu şehrin şu merkezini yapalım bir videoda, bağlayalım. Bir dahaki videoya ce-, geçelim hızlı bir şekilde. Bu ne? Küçük futbol sahası. Bunu koyacağız, bunu koyacağız. Sakin ol, bunu koyacağız. Tenis stadyumu. Tenis stadyumu. Modern Art Plaza. Bunun biraz daha küçüğü yok mu ya? Bu ne? Geç bunu. Petrol ofisi koyalım abi. Abi. Aynen Shell. Değil mi? Aynen Shell. Shell'imizi de koyduk. Anlaşmalı Shell ortaklığı. Ee, şöyle bir pedestrian. Bunlara pedestrian roads deniyor değil mi? Yani workshop'taki adı pedestrian roads bunların. Burada farklı yazmış. Evet, gördüğünüz gibi işte bu modu bu yüzden seviyorum. Road Anarchy modunu.
Hop. İşte böyle. İşte bu kadar. Bence harika oluyor gençler. Bence Nova Malatya şehri harika oluyor. Hmm, şimdi bu, bu insanların, bu vatandaşların bir sürü ihtiyacı var. Elektrikten tut. Bakın şu hastane koyabiliriz. Bu hastane e, eski bir şey hastanesi. Orta çağ hastanesi, böyle e, manastır şeklinde. Nasıl? Bence güzel. Da bu neden böyle çıkmış ya? Sen ne yaptın? Allah Allah. Ee, itfaiye merkezi, Fire Station. Hemen yanına atalım. Polis merkezini de bu yana atalım. Police Station. Polis departmanı. Büyüğünden yapalım abi. Güzel oldu bence. Ne düşünüyorsunuz? Ee, şu kısımlara ne koyacağız abi? Şuralara falan. Bu kısımlara şu otopark koyabiliriz. Buraya da koyalım. Başka park mark da koyalım. Bu park koyabiliyoruz bak. Ne parkı bu? Yok ya, çocuk şeyi parkı bu, olmaz. En iyisi bu alanı ağaçlandıralım. En iyisi. Ağaçlandırmaya getir. Hemen şuradan e, brush modunu alalım abi. Hop, gördüğünüz gibi normal tek tek ağacı koyacağımızda anında şey yapabiliyoruz. Bu mod da harika bir mod. Tamam. Şöyle şuraya da abi birkaç tane atabiliyor musun? Tamam. Single'a geri dön. Kapan. Kapandı. Tamamdır. Şu kısımlara da ne koyalım? Ne koyalım? Ne koyalım? Bu ne abi? Kule. Museum of Ancient Arts. Vay, işte bunu yaparım ben. Medium Futbol Stadyumu. Bak futbol stadyumları falan yapacağız hep. Bunların hepsini yapacağız. Ta- şehrimizin takımını falan da yapacağız. Abi buraya şimdi futbol şeyi koymak çok saçma olur. Yani yanlış mıyım? Burada belediye binası falan var. Yanında futbol şeyi var, sahası var. Aslında buraya bu işçi heykelini, yanına da bu heykeli yapabiliriz. Değil mi? Yok, olmadı ya, çok uyumsuz oldu. Acaba iki tane işçi heykeli yapabiliyor muyuz? Aa, yapabiliyoruz. Çok iyi. Ben bir tane yapabiliyoruz sanıyordum. Güzel ya, iki tane işçi heykeli iyidir. Ops, yanlış yaptık, pardon. Şöyle bir tık kaydıracaktım geriye. Lan abi bak. Beni şey yapma burada. Heh, oldu.
Yo, yine olmadı. Oldu galiba. Neyse şimdi öğreneceğiz. Aynen olmuş, tamam. Tamam. Güzel. Güzel. İlk e, videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Şehrimizin merkezini yaptık. Bağlayacağız. E, ikinci videoda neler yapacağız? İnsanların yer, evlerini yapacağız. Yerleşim yerlerini yapacağız etrafındaki. Endüstriyi, elektriği, suyu çekeceğiz. Şimdilik merkezi şöyle bir yapalım. Şehrimizin merkezini. Gayet güzel oldu. İkinci videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. İyi günler. Esen kalın. Hayırlı Ramazanlar.